Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 27 Ekim Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Eyaletlerin kamu hizmetlerinde çalışan emekçiler için toplu sözleşme pazarlıkları başladı. Verdi Sendikası'na göre eyaletlerde çalışan 1 milyon 200 bin emekçi toplu iş sözleşmesi kapsamına giriyor. Buna devlet memurlarının da dahil edilmesi durumunda sayı 3 milyonu aşıyor. Öğretmenler, öğretim görevlileri, üniversitelerdeki öğretim görevlileri ve hemşireler için görüşmeler yapılıyor. Bu durumdan cezaevleri ve adalet sistemi de Berlin'deki kreşler kadar etkileniyor. Hessen eyaleti, eyaletler toplu sözleşme birliğinde yer almadığı için pazarlık masasında yer almıyor. Sendikalar ücretlere en az 500 euro olacak şekilde %10,5 zam talep ediyor. İşe yeni başlamış gençlere 200 euro daha fazla ödeme yapılmasını istiyor. Toplu iş sözleşmesi süresi 12 ay olacak. Sendikalar Berlin, Hamburg ve Bremen için de 300 euroluk ek ödenek talep ediyor. Sendikalar taleplerini yüksek enflasyonla gerekçelendiriyor. Verdi Başkanı Frank Werneke birçok kamu kurumunda yük sınırının aşıldığını söyledi. Werneke ayrıca kamu hizmetlerinde 300 bin iş yeri açığı olduğunu ve kamu çalışanlarının ücret skalasının en altında yer aldığını belirtti. Memurlar Birliği Sendikası DBB Başkanı Ulrich Silberbach, eyaletlerin en kısa zamanda bir teklif sunmaları gerektiğini söyledi. Avrupa Birliği ülkelerinde 2023'ün ilk yarısında konutlarda tüketilen elektrik ve doğalgaz fiyatları rekor seviyede zamlandı. Satın alma gücünün bir önceki yıla göre nominal olarak %5,8 oranında arttığı Almanya'da ise elektrik fiyatları %26 artış gösterdi. Avrupa İstatistik Ofisi'nin elektrik ve doğalgaz fiyatlarına ilişkin yayınladığı verilere göre Avrupa Birliği ülkelerinde 2022 yılının ilk yarısında 100 kWh elektrik için 25 euro ödenirken bu rakam 2023'ün ilk yarısında 29 euroya ulaştı.
Bu yılın ilk yarısında elektrik fiyatları geçen yılın aynı dönemine kıyasla 22 Avrupa Birliği ülkesinde zamlandı. Üye ülkeler arasında elektrik fiyatlarında en fazla artış Hollanda'da belirlendi. Elektrik fiyat artışında Hollanda'ya en yakın %88 ile Litvanya, %77 ile Romanya ve %74 ile Letonya izledi. Artış oranı Slovenya'da %38, İsveç ve Belçika'da %27, Almanya'da %26, İtalya'da %21 oldu. Ukrayna Savaşı'nda Rusya'ya karşı ambargo uygulanmasıyla ucuz gaz temininin sonlandığı Avrupa Birliği ülkelerinde bu yılın ilk yarısında konutlarda kullanılan her 100 kWh doğal gaza ödenen ortalama fiyat 12 euro olarak hesaplandı. Söz konusu fiyat geçen yılın aynı döneminde 9 euro olarak belirlenmişti. Doğalgaz fiyatları da tarihi rekor seviyelere çıktı. Avrupa Birliği ülkeleri arasında bu dönemde konutlarda tüketilen doğal gaza en fazla ödeme 100 kWh başına 25 euro ile Hollanda'da, 22 euro ile İsveç'te, 16,5 euro ile Danimarka'da yapıldı. Avrupa Birliği ateşkes çağrısı yapamadı. Brüksel'de düzenlenen Avrupa Birliği Liderleri Zirvesi'nde Gazze'deki insani durum karşısında takınılacak tutum konusunda tek ses olunamadı. Hamas'ın 7 Ekim'deki saldırılarının ardından İsrail'in Gazze'ye başlattığı hava operasyonlarında 20. gün geride kalırken çatışmalar konusunda ortak tutum belirlemek için bir araya gelen 27 Avrupa Birliği ülkesinin lideri İsrail'e ateşkes çağrısı yapma konusunda anlaşamadı. Alman haber ajansı DPA'nın verilerine göre Avrupa Birliği ülkeleri İsrail'e sadece insani amaçla savaşa ara vermesi ve yardımların Gazze'deki sivillere ulaşması için koridor açılması çağrısı yapabildi. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel'in zirve öncesinde hazırladığı sonuç bildirgesi taslağında insani ara ifadesine yer vermesi ateşkesi çağrıştırdığı gerekçesiyle Almanya'nın da aralarında bulunduğu bazı Avrupa Birliği ülkelerinin tepkisini çekmişti.
Almanya, Avusturya ve Çek Cumhuriyeti'nin itirazı üzerine güncellenen tasarıda insani koridorlar ve aralar ifadelerine yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve çeşitli Avrupa Birliği ülkeleri sadece Hamas'ın işine yarayacağı gerekçesiyle ateşkes ilanına karşı çıkıyor. Avrupa Birliği Liderleri Zirvesi'nde İsrail'in Gazze'ye yönelik operasyonlarında sivillere yönelik hak ihlalleri konusu da tartışmalara yol açtı. Deutsche Welle Türkçe'nin haberine göre zirvede konuşan Almanya Başbakanı Olaf Scholz, İsrail'in insani ilişkilere sahip demokratik bir ülke olduğuna vurgu yaparak İsrail ordusunun operasyonlarında uluslararası hukukun ilkelerine bağlı kalacağı konusunda hiçbir tereddütü olmadığını belirtti. Scholz, Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde asıl önemli konunun Hamas'ın korkunç saldırısına karşı İsrail'in desteklendiğinin gösterilmesi olduğunu söyledi. Belçika Başbakanı ise İsrail'i ve özellikle de Gazze'nin abluka altına alınmasını eleştirdi. Başbakan, Hamas İsraillileri rehin aldı ancak İsrail Gazze halkının tamamını rehin almış durumda, dedi. Avrupa Birliği üyeleri bir tarafta İsrail'le net ve açık dayanışma içinde olduklarını söylerlerken aynı zamanda Gazze şeridindeki insanlar için insancıl yardımların artırılmasını talep etti. Perşembe akşamı Brüksel'de yapılan bir açıklamada devlet ve hükümet başkanları insancıl amaçlar için insancıl koridorlar açılmasını isteyerek özünde timsah gözyaşları döktüklerini ve savaş suçlarına karşı adım atmak istemediklerini kanıtladı. Açıklamada Avrupa Birliği'nin bölgedeki partnerlerle birlikte çalışmaya devam edeceği, Gazze'deki insanlara gıda maddeleri, su, yakıt, ilaç ve konut yardımında bulunacağı belirtiliyor. Ancak Avrupa Birliği zirvesi tam anlamıyla bir oy birliği sağlayamadı. Bilhassa Almanya'nın istediği biçimde yapılan açıklama silahların susturulması ve ateşkes talebini içermiyor. Almanya yanına Avusturya ve Macaristan alarak böylesi bir ateşkesin radikal İslamcı Hamas örgütünün terörünü durduramayacağını iddia ediyor. Diğer taraftan İspanya ve İrlanda gibi ülkeler İsrail saldırılarında katledilen binlerce sivile atıfta bulunarak asıl sorumlunun İsrail politikaları olduğunu vurguladı. İsrail'in Gazze şeridinin tamamen kapatmasının uluslararası hukuka aykırı olduğunu belirten bu ülkeler Almanya'nın Hitler faşizmi geçmişi nedeniyle bilinçli olarak İsrail'in yanında durduğu suçlamasını yapıyor.
Evet, konu İsrail ve Gazze. O halde Filistin'i savunmayın. Münih Güvenlik Konferansı Başkanı ve Angela Merkel'in eski danışmanı Christoph Heusgen katıldığı bir televizyon programında İsrail'i eleştirince olanlar oldu. ZDF televizyonunda İsrail'in öfke ve nefretle aşırı tepki verdiğini dile getiren Christoph Heusgen, Gazze'ye planlanan kara harekatına karşı çıktı. İki devletli demokratik çözümü İsrail'in engellediğini söyledi. İsrail'in yerleşim inşasıyla uluslararası hukuku ihlal ettiğini vurgulayan Heusgen, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in İsrail yönetimiyle ilgili açıklamalarına da destek verdi. Sabah gazetesinin haberine göre bu sözlerden sonra Yeşiller Partisi milletvekili ve Alman-İsrail Topluluğu Başkanı Volker Beck, Heusgen'i iflah olmaz bir İsrail düşmanı ilan etti. Sözlerini delilik olarak yorumladı. Beck, belli ki İsraillilerin güvenliği Heusgen'in kalbine yakın görünmüyor dedi. Heusgen, SPD ve FDP tarafından da eleştirildi. CDU milletvekili Erwin Rüddel ise yönünü ve pusulasını tamamen kaybetti yorumu yaptı. Almanya'nın araç trafiğine kapalı ilk yaya bölgesi için bir ışık gösterisi yapılacak. Kassel bugünden itibaren Treppenstrasse'yi sadece atmosferik ışıklandırmayla değil, aynı zamanda eski Documenta mekanı olan Ruru Haus'ta bir fotoğraf sergisiyle de kutlayacak. 70 yaşındaki şehir merkezi ile Ständeplatz arasındaki bağlantı caddesi aşağıdan yukarıya doğru toplam 104 basamaktan oluşuyor. Yakından bakılması durumunda kaldırımdaki 70 rakamını görmek mümkün. Belediye temizlik görevlileri 70 yıl boyunca ayakların, patilerin ve bebek arabalarının caddede bıraktığı izleri göstermek için asfaltta bu sayıyı kazıdı. Treppenstrasse 9 Kasım'da 70 yaşına girecek. Hafta sonu Ehringshäuser Straße'nin alt kısmında su borusu üzerinde kapsamlı çalışmalar yapılacak. Bu nedenle Bundesstraße 3, Weserstraße, Wuldaer Straße kavşağından şehir çıkışına doğru yaklaşık 400 metre ulaşıma kapatılacak.
Çalışmaların 27 Ekim Cuma akşamı saat 21'de başlayıp 30 Ekim Pazartesi sabahına kadar sürmesi bekleniyor. Ancak şehir merkezinde Klinikum'a erişim engelsiz bir şekilde sürecek. İnşaat zorunlulukları ve yüksek trafik yükü nedeniyle inşaat çalışmaları hafta sonları gece vardiyasıyla gerçekleştirilecek. Belediye oluşacak gürültü rahatsızlığı nedeniyle anlayışlı davranılmasını istedi. Ehringshäuser Hann. Münden yönündeki trafik için yönlendirme yapılacak. Ehringhäuser Straße'deki kapatmadan etkilenen komşu mülklere Kaulbachstraße üzerinden erişilebilecek. Söz konusu süre içinde Isenburgstraße'den Ostring üzerinden Fasanenhof bölgesine kadar su borusu döşenecek. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sağlık ve sevgiyle kalın ama mutlaka merakla kalın. Haberlerimizi radyomuzun YouTube kanalından istediğiniz zaman dinleyebilirsiniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.